Evet, mutlak değer konumuzun birinci testinin ilk sorusu da başlıyoruz şimdi. Bana verilen bir işlem var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bu soruya geçmeden önce arkadaşlar şunu çok iyi bilmem gerekiyor. Mutlak değer dediğim olay şu. Mutlak değer dediğim şey, mutlak değerin içerisindeki sayının aslında ben sıfıra olan uzaklığını buluyorum. İşte bu uzaklık kavramı negatif olamayacağı için mutlak değerler hep pozitif olarak dışarıya çıkıyor gibi gözüküyor. Bak sıfır, üç, eksi üç. Bu üçün sıfır olan uzaklığı kaç birim? üç birim. Buradaki eksi üçün sıfıra olan uzaklığı kaç birim? üç birim. O zaman üçün mutlak değeri üç ise eksi üçün mutlak değerini de ben ne olarak görüyorum? üç olarak görüyorum. Mutlak değer neymiş? Sıfıra olan uzaklık. Ama bütün aklındaki mutlak değerle ilgili her şeyi unut benimle test çözmeye başlarken. Şunu diyorum arkadaşlar bakın. Eksi dört artı beş. Senden istediğim sadece mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi ona bakarak yaz. Nasıl yani? Şimdi içerisi negatif mi pozitif mi? Negatif. O zaman bu eksi ile eksi dördü çarpacaksın dostum. dört yapacak. İçerisi pozitif. Bu artıyla bu artı beşi çarpacağım. Ne çıkacak? beş çıkacak. O zaman dört ile beşi toplamam istenmiş. Cevabım dokuz. Hocam ben bunu niye yapıyorum? Bu sorularda sanki sana biraz zulüm gibi gelebilir ama o içerisinde x'li y'li ifadeler olduğu zaman emin ol çok kolaylık sağlayacak bu tip şey sana. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi eşitliklerime bakıyorum tek tek. A seçeneği. İçerisi ne? Eksi. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı bir. Doğru. Sıfır işareti zaten sıfır diye çıktı. Sıkıntı yok. yedi artı artı yedi. Şimdi eksi diyor mu içerisi eksi? Bir tane eksiyi bak içerideki eksiyi yazdım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı on. Şurası arkadaşlar zaten artı altıya şuradaki eksi mutlak değerin dışında olduğu için mutlak değere bir etkisi yok. Bu sorunun cevabı ne olması lazım? Eksi altı. Doğru seçeneğim E. İşleminin üçüncü soruda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Verilen işlemde önce mutlak değerin içerisini bir halledeyim. Halledeyim dostum. beş eksi üç. beşten üç çıktı iki değil mi? Burası artı olduğu için dışarı ne olarak çıkıyor? iki. Şimdi dörtten sekizi çıkartmam istenmiş. dörtten sekizi çıkartırsam eksi dört. İçerisi eksi olduğu için bu eksiyle buradaki eksiyi çarpıyorum. Ne olacak? Artı dört. İfadede verilen sayıların toplanması istemiş. iki artı şöyle yapayım dörtten ne çıkacak cevabım? altı. Dördüncü soruda yine verilen işlemin sonucu kaçtır diyor bana. Verilen işlemdeki mutlak değerli ifadeleri bir bulayım. sekizden on iki çıkıyor değil mi? sekizden on iki çıkarsa eksi dört. Mutlak değerin içerisi negatif olduğu için negatifle negatifin çarpımı ne olacak? Artı dört.
altıdan dokuzu çıkarmam istenmiş mutlak değerin içerisinde. altıdan dokuz çıkarsa eksi üç. İçerisi negatif olduğu için şuradaki eksilikleri çarptım. Artı üç çıktı değil mi? Verilen ifadeye bakıyorum. dörtten üçü çıkartmam istenmiş. Doğru cevabım ne oldu? bir oldu. M küçüktür sıfır olmak üzere. Bak. M sıfırdan küçükse bu mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi ona belirleyeceğim. Bak pozitif mi negatif mi? Hocam burası negatif. Negatifse diyorum ki bak pozitif de olsa negatifse buraya yazdığın işareti burayla bir çarp. Bak şurada oku da göstereyim. Şu eksiyi çarparsan sonucum ne olacak? Eksi m. Hani hocam mutlak değer hep pozitif çıkardı. Dostum hep pozitif çıkar diyoruz da bak nasıl pozitif çıktı. Şimdi burası zaten m nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. E bir negatifle negatif birbirini ne yapacak zaten işte pozitif yapacak. Ama cevabım ne oldu benim? Eksi m. X ikiden büyük olmak üzere mutlak değer x eksi iki diyor. Şimdi x ikiden büyükse hayali bir sayı ver. Kaç ver burada hayali? üç. üçten iki çıkarsa bir ama ben biri düşünmeyeceğim. Benim amacım burada mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi? Şimdi x ikiden büyük olduğu için ikiden büyük bir sayıdan iki çıkarttığım zaman pozitif mi olur negatif mi? Pozitif. Bu pozitifliği buldun ya dostum. Bu artıyı buraya sanki paranteze dağıtır gibi dağıt. Artı ile eksi çarptım. Artı x. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi iki. Yani cevabım x eksi iki olarak karşıma çıkacak. X beşten küçük olmak üzere x eksi altı mutlak değer içinde artı yedi eksi x ifadesinin eşit nedir diyor. Bak adım adım yapıyorum bak adım adım. Adım adım yaparken ne diyorum? Önce mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi ona karar veriyorum bak. İlk önce yaptım bu. Nasıl hocam? Söyle bana. Geldim dostum. X beşten küçükse hayali bir sayı ver. dört. Şimdi dörtten altı çıkarsa sonuç negatif mi olur pozitif mi olur? Negatif olur. Eksimi yazdım. Doğru mu? Şimdi geldim buraya. yediden x çıkıyor. X'i hayali dört düşünmüştüm. yediden dört çıkarsa üç kalır. Sonucum ne olur? Pozitif. Şimdi yapmam gereken buradaki bu eksi ve artı var ya. Sanki paranteze dağıtır gibi mutlak değerin içerisine dağıtıyorum bunu. Dağıtalım. Eksi ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi ile eksiyi çarptım abi. Artı altı. Şu artımı yazdım. Artıyla yediyi çarpıyorum. yedi. Değil mi? Artı ile x'i çarpıyorum. Eksi x. Şunu düzenliyorum. Eksi x artı altı. Artıyı paranteze vereyim. Artı yedi eksi x. Şimdi iki tane sayım var burada. Birisi altı, birisi yedi. Topladığım zaman on üç.
Bak eksi x burada var. Eksi x burada var. Topladığım zaman eksi iki x. O zaman cevabım ne oldu? on üç eksi iki x. Evet, verilen soruda x'in ikiden büyük dörtten küçük olduğu ifadesi verilmiş. Buna göre diyor mutlak değerli bir işlem var. Bu işlemin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi iki ile dört arasındaysa x, hayali veriyorum bak bunu. Hayal. İşlemde üçü düşünmüyorum. Sadece üçü ne için düşünüyorum? Şuradaki sayıların ya da şuradaki ifadelerin sonucunun eksi mi artı mı olduğuna karar vermek için yapıyorum. Şimdi hayali üç verdim. üçten iki çıktı. bir değil mi? bir ne? Artı. üçten dört çıktı. Eksi bir. Sonuç ne? Negatif. Bunları verdikten sonra artı mı eksi mi işim kolay. Artık mutlak değeri unutup sanki bir parantez varmış gibi içeriye ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Dağıtalım beraber dostum. Artı x. Dağıttım. Eksi iki. Bak şu işlemin eksisi bunu aynı, pardon şurası eksi iki. Aynen bu işlemin ifadesini yazdım artı diye. Şimdi parantezimi açtım. Eksiyi dağıttım. Eksi x değil mi? Dağıttım. Artı dört. Şimdi eşitliği düzenliyorum. Burada x eksi iki var. Şu artı içeriye verirsem eksi x. Bunu buraya verdim. Ne yaptı? Artı dört. Şimdi düzenlemem gerekiyor. Burada bir x var. Burada bir eksi x var. Birbirini toplama işlemine göre tersi ifadeler birbirini ne yapardı? Götürürdü. Nereye götürdüğüne bakma. Götürsün, bırak lan. Gitsin. Ne kaldı burada? Eksi iki artı dört. Bunları da toplarsam iki cevabına ne yapmış olurum? Ulaşmış olurum. Dokuzuncu sorumda verilen mutlak değerli işlemler var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bak. Eksi sekiz, eksi altı, eksi üç. Eksi sekiz değil mi? Burada eksi olduğu için bu eksi ile eksiyi çarpıyordum. Artı sekiz değil mi? Şurası eksi olduğu için artı altı mı yapacak? Şu işlemin eksisi bak. Burayı unutma. Artı altı, eksi üç. sekizden altı çıktı. iki. ikiden de üçü çıkartırsam ne olacak? Eksi bir. A sıfırdan büyük olmak üzere. A sıfırdan büyükmüş bak burada. Şimdi verilen ifadeye bakıyorum. A sıfırdan büyükse işte bir, iki gibi falan bir sayı ne yapabilir? Olabilir. Şurada mutlak değer olmadığını gör. Yani burada hiçbir işlem yapmadan bu işlemi devam ettireceksin. Çünkü orada mutlak değerli bir ifade yok. Şimdi ben içerilerin pozitif mi negatif mi olduğuna karar veriyorum. Şimdi A sıfırdan büyükse. Pozitif mi? Evet. A sıfırdan büyükse mesela buraya kafadan yaz abi ikiyi. iki eksi iki ile iki çarparsın eksi dört olur değil mi? Sonuçta burası ne olacak? Negatif. Bu negatifliği yakaladıktan sonra bunu ne yapıyordum? İçeriyle çarpıyordum. A'yı buldum. Şimdi eksi ile eksiyi çarptım. Artı iki A mı?
Önünde de artı var zaten, değişmiyor. Artı iki A. Şimdi iki A ile iki A'yı topladım. üç A. Şunları aynen yazdım. üç A'dan üç A'yı çıkarttım. sıfır mı? Geriye burada ne kaldı abim bana? bir kaldı. Doğru cevabım Edirne. Aşağıdaki grafik Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarındaki yirmi dört ayar altının gram fiyatlarını göstermektedir. Şimdi bunların gram fiyatları verilmiş. Haziran'da A gram fiyatı. Temmuz ayında C yükselmiş bayağı bir. Ağustos'ta da birazcık ne yapmış? B şeklinde düşmüş. Şimdi ben grafiğe baktığım zaman hangi harfin hangi harfe göre daha büyük ya da küçük olduğunu ne yapabiliyorum dostum? Görebiliyorum değil mi? Tamam. Şimdi şuraya alayım, daha rahat olayım. Orada harflerin içerisinde bana verdiği ifade bu. Şimdi ben bu ifadelerde neyi düşünüyordum? Mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi? A'dan B çık diyor. Ya A'ya bakıyorum. A burada, B burada. A mı küçük, B mi küçük? A daha küçük değil mi? Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkartırsam sonuç ne olur? Negatif. Geldim buraya. C'den B çıkartmam istemiş. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkartsam sonuç ne olur? Pozitif. Mutlak değer içerisini buldum şimdi. Pozitif mi negatif mi diye. Ne yapıyordum burada? İçeriye ben bunları tek tek dağıtıyorum mutlak değerden kurtulmak için. Dağıt. Eksi ile A'yı çarptım. Eksi A. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı B. Şurada artı var. İşim çok kolay. Buradaki artıyı dağıtıyorum. Artı C. Artı ile eksi çarpıyorum. Eksi B. Şu B'ler birbirini ne yaptı? Birisi artı birisi eksi olduğu için götürdü. Geriye eksi A artı C kaldı. Eksi A artı C'nin diğer bir şekilde yazılımı da C eksi A olarak B seçeneğinde karşıma çıkıyor. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere mutlak değer içinde iki A eksi B ifadesini alabileceği en küçük değer için B bölü A'nın değeri kaçtır? Şimdi bak. Bir mutlak değer vermiş. Bu mutlak değerin alabileceği en küçük değer. Şimdi bu mutlak değer dediğim şey neydi? Bir uzaklıktı değil mi? Senin bir yere olan uzaklığın negatifle ne yapılmaz? Ölçülmez. Eğer sen uzaklık alınacak yerin tam üzerindeysen o bulunduğun bölgeye olan uzaklık zaten tam üzerinde olduğun için en küçük değeri yani sıfırı alır. O zaman bir mutlak değerini alabileceği en küçük değer kaçmış? Sıfırmış. Yazdım sıfır. E buranın sıfır olması için bu iki a eksi b'nin ne olması lazım? Sıfır. Eksi b'yi bu tarafa atarsan ne diye geçer? Artı b. Bak ben iki a eşittir b'yi buldum. Bana b bölü a ifadesi demiyor mu? B bölü a. E b yerine ben ne yazabilirim? iki a. E iki a'yı da a'ya bölmem istenmiş. Burada a'lar birbirini götürür. Cevabım ne kalır? iki.
sıfır küçüktür x, o da küçüktür iki olmak üzere. Verilen bir ifade var. Bu ifadenin eşiti nedir? Şimdi ben normalde dört işlem yaparken önce parantez içi diyordum. Parantezin içinde bir parantez daha varsa en içteki parantezden başlıyordum. Doğru mu? O zaman mutlak değerin içerisinde yine bir mutlak değer varsa ben işlemimi yapmaya en içerideki mutlak değerden başlarım. Geldim şimdi bak. Şurada bir şey yok. Şimdi diyor ki sıfır ile iki arasında hayali biri ver. Bu biri niye verdim? O mutlak değerin içerisinin pozitif mi negatif mi olduğuna karar vermek için. Şimdi baktım. Şimdi buraya hayali bir vermiştim. birden üç çıkarsa kaç kalır? Eksi iki. O zaman burası neymiş? Negatif. Şimdi aynen yazıyorum. X artı. Bak mutlak değerden kurtulmak için verdim buraya eksi x. Verdim buraya artı üç. Şimdi mutlak değerim duruyor. Şimdi şu artıyı içeriye dağıtayım. Eksi x artı üç. Değil mi? Şu artı birimde duruyor. Eksi iki. Şimdi bak dostum. Şunla şu birbirini ne yaptı? Götürdü mü? Mutlak değerin içerisi kaç kaldı? dört. E dört de mutlak değer dışına yine ne diye çıkacağım? dört. Şu iki de falan mutlak değeri yok. Onu karıştırma. Elini alıştırıp da dörtten iki çıktı. iki cevabı yapıştırdım. Aşağıdaki termometreler bir evin salon ve çalışma odasının sıcaklık değerlerini rastgele göstermektedir. Yani yirmi beş ve yirmi bir derece evin salonun kısmının çalışma odasının olduğu belli değil. Bunlar rastgele yerleştirmiş. Salonun sıcaklığı S, çalışma odasının sıcaklığı Ç derecedir diyor. Salon S, çalışma odası Ç'ymiş. Buna göre ifadeler vermiş, hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum. Şimdi diyor ki salon çalışma odasından dört fazladır diyor. Şimdi ben çalışma odasının ya da salonun hangisinin yirmi beş hangisinin yirmi bir olduğunu bilmediğim için burada bir kesinlik yok. Çalışma odasından salonu çıkartırsan dört kalır diyor. Aslında bana diyor ki buradan yirmi beşten diyor yirmi biri çıkartırsan diyor dört kalır. Ama ben çalışma odası mı salon mu bunun hangisinin hangisinin olduğunu bilmiyorum. Bu sefer de eksi dört kalır. Yani kesinlik yok. O zaman yok. İhtimal var mı? Var ama kesinlik yok. Bak burada mutlak değer vermiş. Diyor ki salondan çalışma odasını çıkar dört kalsın diyor. Hocam bilmiyorum diyorsun da yirmi beşten yirmi biri çıkartırsam mutlak değer dört ne diye çıkacak? dört. Hocam hadi yirmi bir salonsa sen yirmi birden yirmi beşi çıkarsan e bu da eş zamanda eksi dört kalmaz mı mutlak değer içinde? Mutlak değer eksi dört yine neye eşit? dörde. O zaman şuradaki maddede bir kesinlik var değil mi? Doğru. O zaman cevabım yalnız üç olacak.